Az kaldı, çok az kaldı.
Az mı kaldı? Yine ne var aklında? Ne yapacaksın?
Her hırsızın bir büyük vurgunu vardır, bilir misin? Kaşıkçı elması gibi. Marie Antoinette'in gerdanlığı gibi. Hayatımın vurgununa gidiyorum kaptan. Ama bu sefer vurgunu yiyen ben oldum. Sana dönüyorum Saadet. Eyvallah kaptan, teşekkür ederim.
Ne demek asrın? Şansın açık olsun.
Görüşürüz.